Evet, önümde birbirinden fiyat performans üç tane oyuncu ekipmanı bulunuyor. Bunlar video yayınladığım tarihte ŞOK'ta satışa çıkacak. Elinizi biraz çabuk tutmanız gerekebilir. Çünkü ŞOK'ta bu ürünler normal değerinin çok çok daha altında bir fiyat etiketiyle satılacak. Şimdi klavye ile gamepad'in fiyatı seksen lira. Yanlış anlaşılmasın, ikisi toplam seksen lira değil. Klavye de seksen lira, gamepad de seksen lira. Mouse'un fiyatı ise altmış lira. Yani hepsini topladığımız zaman iki yüz yirmi liraya seti dizebiliyoruz. Zaten bölümler halinde ayırdım. İstediğiniz ürünün incelemesine direkt atlayabilirsiniz. Gamepad'in incelemesinden başlamak istiyorum. Philips'in birçok ürününde olduğu gibi bence yine şık bir kutu tasarımıyla geliyor. Hiç böyle sizi uğraştırmadan, bekletmeden direkt kutu açılımımıza geçiyorum. Şuradan güvenlik bandımızı açtık. İçerisinden bir tane ürün destek kağıdı çıkıyor. Bir tane kullanım pardon garanti belgesi çıkıyor. Bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor. Renkli bir kullanım kılavuzu, bayağı fazla detaya değinilmiş. Joysticklerinin test programına falan bile değinmişler. Burası bantla yapıştırılmış. Hemen keseceğim. Hop, kestik. İşte gamepad'imiz burada. Gamepad'de genel olarak parlak plastik bir yüzey tercih edilmiş. Açıkçası parlak kullanılması çok hoşuma gitti ilk görünüm anlamında. Sadece sağ ve sol tarafında elinizin denk geleceği yerler mat plastikle yapılmış ve biraz daha dokulu bir yüzeye sahip. Böylelikle elinize daha sıkı bir şekilde oturuyor. E buradan girmişken konuya direkt malzeme kalitesiyle devam edelim. Şimdi hafif bir gamepad arkadaşlar. Ortalama kalitede bir A B S plastiğe sahip ve elinize denk gelen yüzeylerin hissiyatı da hiç fena değil. Yani malzeme kalitesi için ortalama diyebiliriz. Tuş hissiyatına bakalım. Tuşları biraz sert basımlı ama bunu iyi anlamda söylüyorum çünkü hafiften bir klik hissiyatı var. Hem D-pad bölümü için geçerli bu, hem de sağ taraftaki tuşlarımız için geçerli. Üzerinde bir iki üç dört yazıyor arkadaşlar. Tuşların böyle üçgen, kare, X falan beklemeyin. Zaten şunu da söyleyeyim, sadece bilgisayarda kullanabildiğiniz bir gamepad. Joysticklerin hissiyatına bakalım. Joysticklerin hissiyatı güzel. Üzeri silikon bir malzemeyle kaplanmış. Bence tek sıkıntısı eliniz terlediği zaman biraz kayabilecek bir yapısı var. R bir L bir tuşlarının hissiyatı güzel. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. R iki ve L iki tuşları gerçekten tuş, biliyorsunuz yüksek fiyatlı gamepad'lerde hassasiyetli oluyor. Örneğin bir araba oyunu oynarken ne kadar basarsanız araba da o hızda gidiyor. Yalnız bunda öyle bir durum yok. Sadece tuş kullanılmış. Bu da oldukça normal arkadaşlar. Yani bunu eleştirmek doğru olmaz. Sonuçta bayağı uygun fiyatlı bir gamepad, seksen liralık bir gamepad. Bence fiyatına göre hissiyatı güzel. Analogdaki tuşların sesinden de anlayabileceğiniz gibi Yine klik hissiyatı yüksek, bu hoşuma gitti. Üzerinde Start Select mod tuşlarımız bulunuyor. Şimdi biraz da kablosuna bakalım. Uzunluğu yeterli mi? Kalitesi yeterli mi? Bence oldukça yeterli bir kablo uzunluğu var. Herhangi bir örgü kablo falan değil arkadaşlar ama kalın bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Biraz da kullanıma değinelim. Şimdi diyelim ki bir oyun oynadığımızı varsayıyorum şu anda. Ergonomi anlamında uzun süreli kullanımlarda rahatsız edecek gibi durmuyor ve bence elinize çok güzel bir şekilde oturan bir gamepad olmuş. Tüm tuşlara rahatça erişimim var. Aynı zamanda elimi tam anlamıyla dolduruyor. Ergonomi anlamında da hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Üzerinde titreşim motoru da bulunuyor aynı zamanda. Destekleyen oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Ha şöyle bir durum var. Oyun konsollarında kullanamıyorsunuz arkadaşlar ki bence cihazın en büyük dezavantajı bu. Sadece ve sadece bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. Bilgisayarda kullanabilmeniz için de zaten bir yazılımı var. O yazılımla birlikte rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yani gamepad bu şekilde, çok da uzatmak istemiyorum. Genel değerlendirmemi yapacak olursam bence seksen liranın üzerinde bir performans veriyor. Normal oyunlarınızda bilgisayarınıza bağlayıp rahatlıkla kullanabileceğiniz bir gamepad olmuş. O zaman gamepad'i geçiyorum. Şimdi mouse'a gelmek istiyorum. Üzerinde yazılan özelliklere bakalım. Aydınlatması var denmiş. Bakacağız. iki bin dört yüz D P I'ye kadar çıkabiliyormuş. iki bin dört yüz D P I yeterli. Elbette daha iyi olabilirdi ama genel kitlenin bin ila bin altı yüz D P I arasında kullandığını düşünürsek yeterli bir değer. altı tane tuş bulunuyormuş üzerinde. Arkasına bakalım. beş yüz hertzlik bir mouse'muş. Direkt teknik özelliği söyleyip geçip gitmek istemiyorum. Bu değer iyi mi kötü mü? Bunu biraz açıklayacağım. Şimdi hertz değeri arkadaşlar mouse'un bilgisayara saniyede gönderdiği veri miktarını temsil ediyor. beş yüz hertz ne demek? Bu mouse bilgisayara bir saniyede beş yüz veri gönderiyor demek. bir saniyede bin milisaniye olduğunu düşünürsek bin milisaniyeyi beş yüze bölün ne yapar? kırk yapar ve Furkan Akman kanalının kırkıncı yıl dönümü. Tamam, komik bir şaka değildi, kabul ediyorum. Her neyse devam edelim. bini beş yüze böldüğünüz zaman iki çıkıyor arkadaşlar. Ya niye böyle bir şey oluyor şu anda? Ha? Yani mouse iki milisaniyede bir veri gönderiyor bilgisayarınıza. Bu da ne demek oluyor? Mouse'un tepkime süresi iki milisaniye. iki milisaniyelik tepkime süresi bence fiyatına göre yeterli. altmış lira gerçekten günümüz piyasasında bayağı iyi bir fiyat. Şimdi hemen kutu açılımımızdan başlıyorum. Şuradan açtık. Mouse'umuz burada. Yine aynı kağıtlarımız, kullanım kılavuzu, bilmem garanti belgesi falan filan, kutumuz geç. Hemen malzeme kalitesinden başlayalım. Bu sefer arkadaşlar mouse'da mat plastik bir yüzey tercih edilmiş. Elinizden kolay kolay kayacak bir malzeme değil, güzel olmuş diyebiliriz. Parmaklarınızın denk geleceği sağında ve solunda da yine elinizin kaymaması için işlemeli bir yüzey tercih edilmiş. Bu detaylar sayesinde de elde tutuş hissiyatının güzel olduğunu söyleyebilirim. Kolay kolay kayacak bir mouse değil. Elinizi rahatsız edecek bir mouse değil. Tasarımsal anlamda arkadaşlar hem sağ hem de sol el ile Kullanıma uygun. Yalnız bakın sol tarafta ekstra iki tane ileri geri tuşumuz bulunuyor. Bunları sol elle kullanırken basmanız mümkün değil. Yine de sol elle de o tuşları göz ardı edersek kullanılabilecek bir mouse. Simetrik bir mouse zaten söyledik. Tasarımsal anlamda şöyle kamerayı tutalım. Benim şahsi fikrim oldukça hoş gözüken, minimalist gözüken bir mouse olmuş. Zaten Philips'in oyuncu ürünlerinde genellikle ben minimalist tasarımlar görüyorum. Hoşuma da gidiyor. Üzerinde kutuda altı tane tuş olduğu yazıyordu. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu tuşlara makro atama falan gibi bir durum yok. Onu söyleyeyim. Zaten altmış liralık bir mouse'dan bir makro beklentimizin olmaması gerekiyor. Tuşların hissiyatına bakacak olursam da arkadaşlar biraz sert bir yapıda. Öyle yanlışlıkla bastım elim çarptı gibi durumların olacağını pek zannetmiyorum. Yani ne sizi yoracak bir sertlikte ne de yanlışlıkla eliniz çarptığında size sıkıntı çıkaracak bir sertlikte güzel bir ayar tutturulmuş diyebilirim. Sesini dinleyelim. Sesi de bu şekilde. Şimdi kablosuna gelmek istiyorum. Kablosu arkadaşlar bu sefer gamepad'in aksine kumaş sarım ve bence mouse'un zaten genel anlamda malzeme kalitesi gamepad'den daha üstün. Biraz daha üstün yani öyle çok fazla da bir fark yok. Yine de mouse'un altmış liralık fiyatına göre gerçekten iyi bir malzeme kalitesi sunmuş Philips. Tabii ki bunlar indirimli fiyatlar arkadaşlar. Yani şoktan sonra bu fiyatlar bayağı bir artacaktır, onu söyleyeyim. Kablosunun da uzunluğu oldukça yeterli. Kalitesi zaten kumaş sarım güzel dedik. Bilgisayara takıp ışıklarına bakmak istiyorum. Işıklı bir mouse. Bizim stüdyodan dolayı elbette ki belli olmayacak ama ben oda ışığında B-roll çekimlerde size şimdi gösteriyorum. Çok çok parlak bir aydınlatma olduğunu söyleyemeyiz ama yine de oda ışığında ve karanlık ortamlarda oldukça başarılı bir görüntü sunacak bir aydınlatması var. Aydınlatması elbette ki R G B tadında bir aydınlatma. Sürekli böyle renk değiştiriyor. Tek düze renklerimiz var ama dediğim gibi sürekli renk değiştirdiği için bence güzel gözüküyor. Açıkçası bu fiyat seviyesinde normal kaliteli bir mouse bulmak bile zorlaşmışken hiç olmazsa ekstra bir aydınlatmasının bulunması benim çok hoşuma gitti. Şu an Mac bilgisayarımda deniyorum. Mac'de sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Mouse bakın şöyle kameraya da tutayım da sadece kendim incelemiş gibi olmayayım. Zaten oradan belli oluyordur. Aynı zamanda Windows'ta da kullanabilirsiniz. Yani iki işletim sistemiyle de uyumlu bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir yazılımı yok. Yazılımı olmadan üzerinden zaten bütün şeyleri kontrol edebiliyorsunuz. Bakın D P I tuşundan D P I'ini ayarlayabilirsiniz. Zaten ayarlayabileceğiniz en büyük şey de o. Diğerlerine çok da gerek kalmıyor. Bence fiyatına göre iyi bir sensör tercih edilmiş. Dediğim gibi iki milisaniyelik bir mouse. Aynı zamanda ekstra aydınlatması var. E, malzeme kalitesi de iyi fiyatına göre. Hatta Ortalamanın biraz daha üstünde. Ergonomisi hoşuma gitti. Masanızda da güzel bir şekilde kayıyor. Yani bir mouse'tan aradığım birçok özelliği karşılıyor. Açıkçası şimdilik favori ürünüm mouse oldu. Geçiyorum, klavyeye geliyorum. Klavyeyi sona bırakmamın sebebi beklentimin en yüksek olduğu ve benim en çok dikkatimi çeken ürün oldu. Özellikle tasarımından dolayı. Burada gerçekten seksen liraya muhteşem görünümlü bir aydınlatma varmış gibi gözüküyor. Bir de yapı olarak biraz daha laptop klavyesi gibi minimalist bir yapı, ince bir yapı tercih edildiği için kullanım rahatlığı bakımından ve görünüm bakımından beklentim çok yüksek bu klavyeden. Hemen kutu açılımından başlamak istiyorum. Yine her zamanki gibi kullanım kılavuzumuz falan geç. Klavyemiz burada. Hmm, evet. Beklentimden ağır arkadaşlar klavye. Malzemesine bir bakalım. Mat A B S plastik tercih edilmiş ön yüzeyde. Hissiyatı bayağı tok bu arada plastiğinin, kesinlikle beğendim. Alt tarafında da yine plastik bir yüzey var mat ama arkadaşlar üst tarafındaki plastiğin dokusu daha kaliteli gibi geldi bana. Hani altı elimiz değmiyor diye hafiften malzemeden kısmışlar, üste yoğunlaşmışlar ki bence mantıklı bir seçim. Tuşları da yine aynı şekilde mat ve burada benim en çok beğendiğim nokta tuşlarının fontu çok büyük. Hatta ya ilk defa bu kadar büyük fontlu bir klavyeyi inceliyorum. Neredeyse arkadaşlar bütün tuşu kaplayacak kadar büyük yazılmış. Böyle olması güzel. Açıkçası şöyle uzaktan baktığınız zaman büyük fontlu olduğu için gözünüzü dolduruyor. Dediğim gibi ince yapıda bir klavye. Bakın şöyle tutayım kameraya. Zaten tuşlarının ne kadar ince olduğunu görebilirsiniz. Ben bu tür klavyeleri çok seviyorum. İlk defa bir oyuncu ürününde bu kadar ince bir tuş kullanıldığını görüyorum arkadaşlar. E artık bir bekletmeden tuş hissiyatına bakacağım. Tam beklediğim gibi bir tuş hissiyatı var. Membran klavyeler normalde sert bir yazım hissiyatına sahip olur ya. İşte bunda o sert yazım hissiyatı oldukça az arkadaşlar. Çok yumuşak hissettiriyor ki bunun sebebi zaten dediğim gibi tuşların ince olan yapısı. Laptop kullanıcıları varsa zaten laptop klavyelerini bilirsiniz. Membran olmasına rağmen çok yumuşak bir hissiyatı vardır. Mesela Apple'ın klavyesini getirmek istiyorum şimdi. Bayağı yumuşak ve güzel bir hissiyatı var. Bunun da ona yakın bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki mesela bu klavye oyuna uygun değil ama bunda günlük kullanıma yoğunlaşılmadığı için, oyuncu klavyesi olduğu için elbette biraz daha oyuncuya uygun bir tuş hissiyatı var. Onun dışında dediğim gibi günlük kullanımınıza çok çok yakışacak bir klavye olmuş. Yalnız burada dikkatimi çeken iki tane de eleştirim olacak. Birincisi, bakın arkada iki tane kaydırmaz yüzeyimiz bulunuyor. Üst tarafında bulunmadığı için biraz daha kolay kayabiliyor. Alttaki iki tane kaydırmaz yüzeyi güzel yapmışlar. Onlar hafiften tutuyor. Üst tarafa niye yapmamışlar? Keşke yapsalarmış. Çok daha iyi bir performans verilmiş. Bir diğer eksisi de bence kesinlikle kablosu. Diğer iki ürüne nazaran daha ince bir kablosu var. Aynı zamanda kumaş sarım değil ve şurada klavyeye bağlı olan kısmı biraz zorlasanız zarar görecekmiş gibi. Mouse'da olsa çok daha fazla eleştirirdim. Klavyede bir nebze daha kabul edilebilir. Çünkü klavye sabit duran bir ürün. Mouse gibi elinizde sürekli hareket ettirmediğiniz için risk daha az. Yine de tabii ki bunu bir eksi olarak kabul edeceğim arkadaşlar ben. Şimdi bilgisayara takıp aydınlatmalarına detaylı olarak bakmak istiyorum. Hemen getiriyorum ve U S B'sinden takıyorum. Aydınlatma açıldı. Bilgisayara taktım, direkt algıladı zaten. Bu klavye de aynı şekilde Mac'te çalışıyor. Bakın göstereyim şöyle, dinleyin sesi. Aydınlatmaları bakın stüdyo ortamında bile bence belirgin ve bu da ne demek? Parlaklığı bayağı iyi demek. Mouse'a nazaran da daha şiddetli bir parlaklığı var. Bu aydınlatma oda ışığında muhteşem bir performans verecektir. Şu anda da ekrana koyuyorum. Şimdi ben bu aydınlatmayı neden bu kadar beğendim arkadaşlar? Biraz bunlara değinmek istiyorum. Tuşlar yanlardan kazınmış bir şekilde geliyor ve bu sayede klavyenin yan taraflarına baktığınız zaman aydınlatmayı yine net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu da aydınlatmayı ortaya çıkarmış, yani daha belirgin yapmış. Bunun yanı sıra tuşların kendisi de kazındığı için aydınlatma sadece dekorasyon amaçlı değil, kullanım anlamında da işe yarıyor. Bakın karanlık bir ortamda hangi tuşta ne yazdığını okuyabiliyorsunuz çünkü kazınmış. E zaten font büyük, aydınlatma orada ortaya çıkıyor. E bir de yanları kazınmış, oradan da dikkat çekiyor. Parlaklığı da yüksek olunca çok güzel gözüküyor. R G B değil bakın bu aydınlatma, yanlış anlaşılmasın. Gökkuşağı bir aydınlatma, yani bu sabit olarak kalıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra bakın aydınlatmayı tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Parlaklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Aydınlatma ile ilgili bir diğer hoşuma giden kısım ise olabildiğince homojen bir dağılım söz konusu. Yani klavyenin üst tarafındaki ışığın parlaklığıyla alt tarafındaki ışığın parlaklığı birbirine çok yakın, daha kaliteli bir görüntü ortaya sunuyor. Bazı klavyelerde mesela sol alt köşesi daha parlak oluyor, sağ üstü daha az parlak oluyor. Dağılımı ayarlayamıyorlar. Peki Philips zaten aydınlatma konusunda usta bir marka. Bunu güzel bir şekilde ayarlamışlar. Aydınlatmayı da geçiyorum ki bence zaten bu klavyenin en öne çıkan kısmı tasarım ve aydınlatma. İkisi de güzel. Ekstra özelliği var mı? Elbette birçok klavyede bulunan multimedya tuşları gibi ekstra özelliği var. F N tuşuna basarak bunları kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda F N tuşuna basarak Windows'u da kilitleyebiliyorsunuz. Olay bu şekilde. Seksen liralık fiyatına göre kesinlikle çok başarılı bir klavye olmuş. Yani bu piyasada bu fiyata kolay kolay bulunabilecek bir klavye değil. Son olarak üç ürünü de getirelim. Şöyle koyalım masamıza ve videomuzun sonuna gelelim. Sıralamaya koymam gerekirse benim favorim klavye, ikinci olarak favorim mouse ve son olarak da Gamepad oldu. Üçü de fiyat performans oranı yüksek ürünler. Kaliteden pek kısan bir marka değil arkadaşlar Philips. Böyle uygun fiyatlı ürünlerinde bile bence başarılı bir iş çıkarmış. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmına fikirlerinizi yazın. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.